Derin nefes alın. Şöyle tut, geçmiş olsun. Bastır.
Eyvallah, sağ ol.
TURKOVAC'a rağbetin daha fazla olmasını bekliyoruz. Tabii aşı oranımız yüksek, yüzde seksenlerin üzerinde. Ama üçüncü doz, dördüncü doz, gerekirse beşinci doz olan durumlarda da TURKOVAC'ın tercih edilerek hem kendi milli kaynaklarımızın kullanılmasını hem de Covid'den bir şekilde bertaraf olmayı umut ediyoruz. Dolayısıyla tam aşı kavramına uygun şekilde hareket ederek bu illetten kurtulmamız veya korunmamız gerekiyor. Bu bağlamda da TURKOVAC'a özellikle rağbet bekliyoruz. Biz de elimizden geldiğince vatandaşın ayağına kadar getirmeye gayret ediyoruz e, TURKOVAC aşımızı. Tabii diğer aşılarımız da var. Onlardan da eksiğimiz yok. Tercih vatandaşımızın, ama biz milli olması nedeniyle TURKOVAC'ı daha çok söyleme durumundayız. Bizim kendi aşımız çünkü. Hem de etkinliği de hiç azımsanacak kadar değil. Özellikle Sinovac'tan bu dönemde özellikle üstün. E, BioNTech'in ortaya koymuş olduğu yan etkileri de göstermemekte. E, tecrübemiz bunu gösteriyor.
Niye bekliyor ki?
E, unutulmaması gereken bir şey var ki e, Covid yine aramızda, e, yine binlerle anılacak rakamlarla her gün Covid vakası karşımıza gelmekte e, ve yine yoğun bakımlarımız sınır e, diyebileceğimiz rakamlarda doluluk göstermekte.
Şöyle TURKOVAC aşımız.